Hey hadi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sayın Valimiz, e, bizim e, müftülüğümüzle beraber çalışıyoruz. Müftülüğümüz işlerinden sorumlu. Ramazan öncesinde böyle naziklik göstererek e, ziyarete geldiler. Teşekkür ediyoruz. E, Allah razı olsun diyoruz. Malum bugün Ramazan arefesi, e, imsak ve e, ilk teraviye bugün başlayacağız. Yarın da oruç olacağız. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar diliyorum efendim.
Evet. Evet, ben bile sizin aracılığınızla Uşak halkına iyi Ramazanlar diliyorum. Ve bu Ramazan'ın huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde, dayanışma, sevgi, saygı çerçevesi içerisinde geçmesini diliyorum ve Uşakların Ramazan'ını kutluyorum.
Hey hadi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sayın Valimiz, e, bizim e, müftülüğümüzle beraber çalışıyoruz. Müftülüğümüz işlerinden sorumlu. Ramazan öncesinde böyle naziklik göstererek e, ziyarete geldiler. Teşekkür ediyoruz. E, Allah razı olsun diyoruz. Malum bugün Ramazan arefesi, e, imsak ve e, ilk teraviye bugün başlayacağız. Yarın da oruç olacağız. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar diliyorum efendim.
Evet. Evet, ben bile sizin aracılığınızla Uşak halkına iyi Ramazanlar diliyorum. Ve bu Ramazan'ın huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde, dayanışma, sevgi, saygı çerçevesi içerisinde geçmesini diliyorum ve Uşakların Ramazan'ını kutluyorum.